Ultim var, basayım mı?
Bas bas.
Bal.
City var.
Phoenix'te birimiz ayaktan uzaklaşmış. Abi ultileri var.
Arka dikkat edin. Arka smoke atıp gelir.
Arkadan kaçın, ultileri çok sağlam.
Harbi lan.
Ümit abi Cem var mı?
C attım, yok.
Haven çıktı.
Abi Allah yardımcınız olsun.
Vurdum da.
Fake TP'm var site arkasına.
5 tane var. Ay.
Nice.
Ay.
Ay ay. Ay. Kral yeri geldi.
Oy, sen ne yaptın lan? Oy, bela at hadi. Şurada.
Double door.
Double door'da.